Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. STEPN kullanıcılar için bugün yeni bir video çekiyorum. Biliyorsunuz güncelleme geldi ve güncelleme sonrası sadece bir ayakkabıya sahip olan kişilerde minimum 2 enerji ile yürüyüş yaptığında kutu düşürebiliyorlar. Genellikle 2 enerji ile seviye 1 damage yani hasarlı kutu, 4 enerji ile seviye 2 ve 5 enerji ile de seviye 3 düşürebiliyorlar. 10-12 enerji ile zaten onlar minimum seviye 3 düşürüyorlar. Size bu videoda anlatmak istediğim şey hangi kutuda ne türlü değerli taş yani gem düşüyor onu göstereceğim. Damage yani seviye 1 tek ayakkabısı olanlar 2 enerjiyle yürüyenlere %20 şansla birinci seviye gem geliyor. Daha fazlası gelemiyor. Birinci seviyede en fazla bir level gem çıkabiliyor. O da %20 şansla. İkinci seviyede ise yine %68 şansla seviye 1 gem yani değer taş düşüyor. O da %68 şansla level 2 ve level 3 düşüremiyor. Üçüncü seviye kutu ise aynı şekilde %68 şekilde level 1 gem düşürebiliyor şansıyla. %0 ile level 2. Üçüncü, dördüncü seviye uncommon kutu ise %98 yani hemen hemen her kutuda taş çıkıyor. %98 şansla level 1 gem düşürüyor. %16 şansla level 2 gem, %1 şansla ise level 3 gem yani rare, çok değerli olan gem düşürüyor. Sonra da 5. seviye kutu rare'da %96 level 1 çıkıyor ve %22 de level 2 çıkıyor. Bu kutularda biri level 1 sağlam çıkıyor. Mesela burada 2 tane taş düşüyor mesela. Hem level 1 düşebiliyor hem level 2 aynı kutuda düşebiliyor. Sonra da 6. seviyede %100 çıkıyor level 1 taş. %25 level 2 ve %6 da level 3 yani rare, uncommon ve common. Legendary Box'ta yani seviye 7'de nasıl oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yani 7'de %100 yine birinci gem düşüyor, birinci seviye gem, %80 ikinci seviye gem ve %20 üçüncü seviye gem. Ve son kutu, en büyük kutu da yani 8. seviyede %100 level 1 taş düşüyor. Level 2 %100 level 2 taş düşüyor ve %50 level 3 gem düşüyor. Yani taş gem, bunlar ayakkabılarımıza takarak ayakkabı oranlarımızı, base oranlarımızı artırabiliyoruz. Bu verileri STEPN VIP Twitter'dan aldım ve bu kanal STEPN Turkey kanalı da varmış YouTube'dan. Fotoğrafı oradan aldım. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. STEPN'ın ilerideki günlerde yeni güncellemesi gelecek. Onunla birlikte de yine video çekeceğiz. İyi günler, bol kazançlar dilerim.